Arkadaşlar merhaba, Basit Anlat Hocam'dan ben Fuat Hoca. Yazım kurallarında canımız yanmasın dediğim, çok önemli gördüğüm, çok sevdiğim, saygıdeğer kuralla karşı karşıya. <laughs> Saçmaladım, hasbinallah ya Rabbi ya Resulallah. Muhammed burayı koy ya. Arkadaşlar herkese merhaba. Basit Anlat Hocam'dan ben Fuat Hoca. Yazım kurallarında bir başka kurala geldik. Evet, hemen bakalım. Ne demiş? Küçük harflerle yapılan kısaltmalar nasıl okunur? Nasıl telaffuz edilir? Üzerine ek geldiğinde telaffuzumuz niye bu kadar önemli? Ne demişim burada? Canımız yanmasın arkadaşlar. Canımız yanmasın. Gerçekten canımız yanmasın. Hemen bakalım, inceleyelim. Şimdi buraya bir şifreleme gibi böyle bir başlık atmışım. Ben hep size neyi esas alın diyordum? Yazı dilini esas alın. Test sorularında yazı dilini esas alın. Konuşma değil, telaffuz etme değil. Yazı dilini esas alın. Ama burada yazı dilini unutun. Yazı dilini unutun. Konuşma dilini esas alın. Ne demek? Şimdi bakalım. Diyor ki küçük harflerle yapılan kısaltmalara getirilen eklerde kelimenin okunuşu esas alınır. Küçük harflerle yapılmış santimetre, litre, <clears throat> litre, kilometre, kilogram, milimetre gördük. Şimdi küçük harflerle yapılmış ilk kural doğru. Tamam, bir sıkıntı yok. Ne diyor? Eklerde kelimenin okunuşu esas alınır. Ne demek bu? Ne demek bu? Okunuşu esas alınır. Yani CMY demeyeceksin. LY, LY ya da KMY, KG, MM herhangi bir şey. Bu yok. Nasıl telaffuz edecekmişsin? Bak yazıyorum. Santimetre Y, santimetre Y. Nasıl yazdım? Bak CM'yi bunda oluyor ama bunda olmaz. KG'den mesela baktım. Hemen buraya geçelim. KG'den dedim. Olmadı. Sen bunu nasıl telaffuz edeceksin? Ekini nasıl getireceksin? Bakıyorsun buraya. Unutmuyorsun. Konuşma dilini esas alacaksın. Kilogramdan. Kilogramdan. KG'den deseydin yanlış yapardın. Bak şıklarda böyle veriliyor. KG'den veriliyor. Ama sen neye esas alacaksın bu küçük harflerle yapılan kısaltmalarda? Konuşma dilini, telaffuz dilini. Bu şekilde yazacaksın. Kilogramdan, milimetreden, mm'den. Bak belki bu olabilir ama bak burada olmuyor.
Devam edelim. Bir kısaltma var küçük harfle L. Litre. Litreyi. Litreden. 1 litreden fazla. 1 litreden ya da 1 litreye. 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 Evet, baktık buraya. KM var. KM'ye demeyeceksin. KMD ya da kilometreden. Kilometreden diye telaffuz edip yazman gerekmektedir. Umarım anlamışsınızdır arkadaşlar. Birazdan parantez içinde de göstermeye çalışacağım. Bir tane örnek yapmışım. Bakıyorum. Hava yolları 8 kg'den dersem niye burada dan yazılmış? Yanlış bir yanlışlık var. Hava yolları 8 kilogramdan ağır hayvanı kabine almamaktadır. Nasıl telaffuz ettim? Kilogramdan. Bakın böyle telaffuz edeceğiz. Yazıyorum. Bunu nasıl telaffuz ettim? Milimetreden. Evet. Bunu yazdık zaten. Bunu yazdık. Mesela kilometreden diyelim ya da litreye. Litreye. Evet. Litreye. Kapattık. Santimetreyi. Ben bunu şuradaki eki nasıl getirdim? Bakın yazıyorum. Aynen bu şekilde telaffuz edip getirdim arkadaşlar. Santimetre dedim. Çünkü santimetre yazıyor. Y. Santimetreyi getir dedim. Umarım anlamışsınızdır arkadaşlar. Kilometreden. Evet, konumuz bu kadar. Küçük harflerle bir kısaltma gördüğün zaman santimetre, litre, kilometre, kilogram, milimetre gördüğün zaman konuşma dilini esas alacaksın. Telaffuz ettiğin şekilde yazacaksın. Telaffuz ettiğin şekilde yazacaksın. Arkadaşlar canımız yanmasın. Bu kuralda canımız yanmasın. Şu canımız yanmasın kelimesini unutma. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar dilerim. Teşekkürler.